Yeni mod tanıtımı bölümünde hoş geldiniz. Bugün size Dynamic Light modunu tanıtacağım. Arkadaşlar, bu Dynamic Light mod dediğimiz, mesela diyelim şöyle aşağı ineyim. Arkadaşlar, madende tıkılı kaldınız işte böyle. Madende tıkılı kaldınız, şöyle gideyim. Madende işte böyle tıkılı kaldınız. E, bu ışığı açtığınız zaman hiç yere koymadan e, böyle e, yeri aydınlatabilirsiniz arkadaşlar. Mod, mod e, açıklamada linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela olsun. Bakın işte şimdi. Her taraf karanlık göründüğü gibi açıyorum bunu torcumu. Bakın ne oldu torcu. Bir dakika. Torch. Heh, tamam. Mesela burası kapkaranlık bir yer. Uçmayayım. Lava bucket. Bir de glowstone işe yarıyor arkadaşlar mod. Ee, dediğim gibi mod, modu aşağıda bulabilirsiniz. Mod kurulumunu ben size göstermiştim. Arkadaşlar, artık hani böyle koyup da her yer ışınlansın demeye gerek yok. Survival'da da madende işe yarayacak bir mod size. Mod on bir nokta birde çalıştı bütün verdiğim modlar. Mesela böyle açınca işte böyle gibi etraf aydınlanıyor böyle. Böyle aydınlanıyor etraf. Gittikçe gittikçe gidin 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 gidin. Aydınlanır yani etraf böyle gördüğünüz gibi aydınlanır. Ee, öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.